İnsanların bir bölümü, Hz Mehdi ve talebelerine yapılan zulme seyirci kaldıkları için çok pişman olacaklar. 1 Nisan ayında ülkenin önde gelenleri şöyle diyecektir: Ey adaletli gerçek Mehdi, biz senden yukarıda olsak da sen bizden daha büyüksün. Çünkü sen bizden öncekiler yüzünden korkunç zorluklara, imtihanlara maruz kaldın. Senden önce veya sonra kimsenin maruz kalmadığı kadar. Sizler kötü sözlere ve korkuya maruz kaldınız, karanlıkta kaldınız, bizden öncekilerin kötü işleri yüzünden baskıya maruz kaldınız. Şimdi onları ve bizi kurtarmak senin elinde. Onlardan hapiste çektiklerin yüzünden razı olmayabilirsin ama onları ancak sen kurtarabilirsin. Tam da bu anda Rab, Mehdi'yi başa geçirir ve şöyle der: Ey Mehdi'm, sen onlar üzerine hükmünü ver ve onlara ruhun ne dilerse onu yap. Bunun akabinde toplum arasında bir takım dürüst insanlar, Mehdi'nin yanına gidip şöyle diyecekler: Ey dünyanın kralı, biz onca yıl dürüst davranmadık, bir koyun sürüsü gibi yanlış yolda yürüdük, hepimiz aldatıldık. Ve bunun üzerine Rab onları affedecek.